Hepinize yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Bulito. Bugün çok güzel bir şey yapıyorum yine.
Ne yapıyoruz?
Yeni karakteri satın alıyoruz.
Oha, ona o kadar para vereceğim mi gerçekten ya?
Vereceğim. Niye vermeyeyim?
Ya zaten bir dahaki hafta gelecek ücretsiz.
Ücretsiz gelmeyecek. Kim ücretsiz? Ücretsiz mi gelecek? Yok, gelmeyecek.
Kredi puanlarıyla alacaksın işte.
Oo, kredi puanlarıyla o bize gelene kadar arkadaşlar al dediniz, alacağız. Yapacak bir şey yok. Benim izleyicilerim bana al dedi Bulito. Benim de almam lazım.
O zaman al. Yapacak bir şey yok yani. Kırmak olmaz.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki olmaz. Ondan önce şurada iki tane star hediyem birikmişti. Hemen onları bir açayım. Hop, süper ender geldi. Bir tane daha. Hadi. Hadi lan. Yok, yine ender geldi arkadaşlar. Şansımıza küselim. Ama bir yandan da şu dükkandaki Moe'yi alacağız. Ve kaç T L'ydi bir bakayım. altı yüz seksen.
altı yüz seksen.
Oy arkadaşlar, vallahi basacağım, alacağım çünkü hatta fullleyeceğim. Bu hesabımda on beş bin altın vardı, o yüzden bu hesabımı alacağım. Şimdi hemen yani şimdi bak bunu alıyorum, altı yüz seksen T L arkadaşlar. Bir tanecik like atarsınız artık ya da abone olmayan varsa artık abone olsa çok sevinirim arkadaşlar.
Evet.
Açıyorum bak, açıyorum açıyorum.
Aç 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 aç.
Vallahi alıyorum. Allah basıyorum. Vallahi abi bastım ya.
Bas.
Bastım be. Hop geldi. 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 Oğlum ne kadar küçükmüş bu. Çok küçük. Bayağı küçük.
Çok mu küçük?
<laughs> Evet, çok küçük. <laughs> Bak hemen bir dakika, şuradan ücretsiz hemen altı iki bin altınımı bir alayım.
Al göster bakayım.
Bir alayım onu, aldım. Bir dakika, bir tane daha ücretsiz iki tane rozetimi de bir alayım. Hop aldım. Oo, devam devam. üç gün geçtiği için iki bin iki yüz güç puanı ve bir tane de oo, bir ta- lan hepsini açıyorum. Nasıl açıyorum hepsini? <laughs> seksen tane elmas.
Hepsini nasıl ya?
Açıyorum valla. Nasıl açıyorum onu anla anlamadım da açıyorum yani takır tukur. Bu da açıldı. O iki bin. Acaba kostüm de açılacak mı? Hadi bakayım. Oha, verdi oğlum, verdi.
Verdi mi?
Beklemedi, direkt verdi. O zaman.
Hadi o zaman serisinden bir maç girelim.
O zaman arkadaşlar ben bunu bir hafta bekletir diye düşünüyordum ama hemen bir seçeyim karakteri. Karakter böyle. Bu şey kostümlü hali Bulito. Kostümsüz halini de göstereyim sana bir dakika.
Oo.
Kostümsüz hali de bu bu şekilde böyle. Böyle kostümsüz hali. Ama ben ama kostümlüsünü seçeceğim çünkü kostümümüz var.
Ha, oynayabileceğim mi acaba?
Niye seçeyim? Niye oynayamayayım? Niye oynayamayayım?
Bilmiyorum, bakacağız.
Allah Allah arkadaşlar, yine bak kimse bana inanmıyor. Tabii ki ilk defa oynayacağım. Ne yapabilirim? Belki de oynayamayabilirim ama sonradan oynayacağım yani sonuç olarak. Şimdi yükseltelim, böyle kalmasın. bir, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye, altıncı seviye.
Bas bas fulle.
Ama ben buna ne yıldız gücü alacağım ki bilmiyorum. Ha, yedide mesela yıldız gücü. Tekinsiz kazı diyor. Moe kazıdan bir takım ödünç mallar çıkarır. Bu sırada süper özelliğin dolumu beş saniye yüzde elli artar diyor. Ha, hızlı fare. Moe kazıcı Kazıcısındayken kısa bir mesafe ileri atılır. Önüne çıkan duvarları yıkar ve geri... Aa, bu da güzel. Duvar yıkıyor.
Hangisi hoşuna gittiyse bence onu al.
Abi bilemedim ki ya. Bilemedim. Vallahi bir dakika. Ama bence şu duvar yıkımı bir deneyelim. Hızlı fareyi. Bir hoşuma gitmedi değil. Şimdi sekiz yapıyorum. dokuz yapıyorum. on ve son seviye arkadaşlar on bir oldu.
on bir oluyor mu?
Ama hyper şarjı yok. Aldım ama niye aldım bilmiyorum. Ama aldım arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Şimdi hız var, sağlık var. Bak bunları hiç bilmiyorum ama yani bir kalkan alınır ya. Ben bir kalkanı sürekli alıyorum. Kalkan fix alınır.
Al al.
Yıldız gücü, taş sektirmece var. Moe'nin temel saldırısı bir kez daha seker. Oo, Moe'nin kazıcısının hızı artar. Aa, hangisi? Cık, arkadaşlar bunu yoruma yazmanız lazım. Şimdi bunu, bunu neye göre alacağım hiç bilmiyorum ama hasar mı alsam, hız mı alsam, sağlık mı alsam, bunları da yazın. Şu ikisi için bir şeyler yazın arkadaşlar.
Kuvvet al.
Kuvvet mi?
Evet kuvvet al.
Kuvvet yok ama hasar var sadece. Görüş var.
Tamam işte hasar hasar.
Tam hasar alıyorum o zaman. Tam hasar aldım. Ee, ama şu yıldız gücüne ne alacağımı bilmiyorum ya. Taş sektirmece mi yoksa kazıcısının hızı mı? O bir dursun. Onu tam şey yapamadım şimdi arkadaşlar. Hangisini alayım? Taş sektirmeyi mi alayım yoksa hızı mı alayım? Siz söyleyin.
Bence bir şey alma, bir oynayalım bakalım nasıl bir karakter, ondan sonra alalım.
Bence de. Bence de. Bence. Nerede deneyelim bunu? İlk nerede deneyelim? Soygunda deneyelim mi? Oo.
Deneyelim hadi.
Soygunda deli deli gidiyormuşum şimdi. Arkadaşlar ilk maçım Moe ile ilk maçıma giriyorum. Hadi Bulito hazır ver. Hadi Bulito. Evet ilk maçımızda. Oğlum benim tipime bak ne kadar şey.
Bu ne lan, gözükmüyorsun bile.
Ne kadar küçük. Oğlum bu kadar küçük olması normal mi? Aa, bir dakika şurada biri var. Şurada biri var. Dynamike var. Dynamike var.
Ben gidip vuruyorum.
Enerjim yok. Enerjim yok. Abi vuracaklar buradan. Vuracaklar. Hop. Aha. Şimdi bir dakika. Şuna bir. Abi ulti atacak. Aa, nasıl öldürdüm lan onu? Nasıl öldürdüğümü bile anlamadım ama benim kalkanım var. Ve bir dakika Spike'cığım sen bir şey git bir şuradan. Hop bu da geliyor. Biraz enerji. Biraz enerji. Biraz enerji. Tamam. Şimdi şuna bir bas. Aa anladım. Anladım tamam. Duvar deliyor bunlar.
Oo, bitirdik biz bitirdik.
Aa. Ya ben çöz, düzeltmeye şey, çözmeye çalışıyordum. Ne ara bitirdin ama ben bayağı kill aldım ha. Dört kişi öldürdüm gördün mü? Ohohoho. Oğlum hiçbir şey yapmadan her şeyi yaptım, onu anlamadım. Çok garip bir çar ve gerçekten çok güçlü.
Ben görmedim daha nasıl vuruyor falan filan.
Gel bakayım soygunda değil bir de elmas kapmacada deneyelim bakalım. Elmas kapma. Bütün modlarda deneyelim. Ve arkadaşlar sizce Moe'yi yirmi dört saat oynayayım mı? Kaç kupa kasabilirim? Hiçbir fikrim yok. Kaç kupa kasmamı istersiniz? Onu da yorumlara yazın bu arada. Kaç hedefimiz kaç olsun yani? Çok da olmasın ama az da olmasın yani.
yedi yüz elli kupa.
yedi yüz elli mi?
Evet yedi yüz elli fazla da değil, çok da değil.
Oğlum yedi yüz Eee bilemedim.
Ay az da değil.
Arkadaşlar yorumlara yazın. <laughs> Onu bilmiyorum şimdi tam olarak yani ne diyeceğim yani. Aa bir dakika ya, Frank var. Ben çok korkuyorum Frank'ten. Bir dakika şurada. Aa bak şurada şunlar da varmış. Oo bakayım bakayım. Lan ne oluyor lan? Dur şunlara basacaktım ya. He tik vuruyor bize. Anladım abi. Anladım abi. Anladım. Bir tikimiz eksikti. O da tam şimdi buradan gelecek bana. Abi şu bombayı bir alın ya. Niye bizim takım A F K? Abi arkada adam A F K duruyor. Bir şey yap şuna. Bir şey yap. Bir şey daha geldi.
Ne yapayım ben vuruyorum o kadar ya.
Vur adama bir şey söyle. <laughs> Aa.
Bir şey.
Ya bu nasıl bir ezbini ya?
Şu bombacılar mülayimlerden bıktım. Oha, Tik hyper şarj açmış, şaka mı? Oğlum gitsenize. Öldüm ya, yirmi canım kaldı. Şaka mı bu?
Lan bu Frank nasıl ölmedi bombama?
Abi bir dakika, bizim adam öldü, bizim adam öldü. Yardım, yardım, yardım. Yardım. Taş sektiriyorum, taş sektiriyorum, taş sektiriyorum.
Geliyorum.
Hop, Allah sen de öldür.
Öldü o da.
Allah, Allah, Allah. Bir dakika gideceğim ama canım az ya. Gitsem Allah, bir dakika çekilin. Biraz canım da olsun. Biraz canım da olsun. Giriyorum tike. Tike giriyorum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Helal be.
Lan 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 bir dakika. Hayır hayır hayır. Ne oldu? Ne oldu? Baga girdim. Aha aha. Bir dakika.
Nasıl bug'a girdin ya?
Oğlum. Benim arkamdan bir tane vuran çar olması lazım. Bak kesin ben gireceğim ama birinin böyle ta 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 taraması lazım.
Onu anca Max yapar.
Abi evet, Max yapar ve bir dakika şunu bir gebertelim. Sen aynen bana vur zaten. Gel oradan bana vur aynen. Tamam Max'ciğim.
Sen git. Oha.
Bekleyeceğiz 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 bekleyeceğiz. Dur bekleyeceğiz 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 bekleyeceğiz.
Ben uçuyorum.
Ulti ulti ile gidiyorum. Hadi hadi vurun. Lan vurun vurun vurun. Stun attım adamlara.
Tamam bu gitti.
Hadi. Lan bizim elmaslar nereye gitti elmaslar?
Sen de bir git bakayım. Lan!
Allah kahretmesin ya.
Oğlum yardım edin.
Allah kahretmesin, elmaslar nereye gitti be? Elmaslar nereye gitti?
Küçücük fare ortalıkta dolaşıyor. Dikkat dikkat.
Hadi abi bir tane daha elmas. Bir tane daha elmas. Hadi. Yapabiliriz yapabiliriz. Ama tamam geri sayım geri sayım. Kaçın.
Çıkın.
Kaçın. Kaçın. Allah bitti. Allah bunlar bizi patlatacak ki şimdi burada. Şimdi biz burada var ya, öyle patlayacağız ki.
Dur dur dur. Max olsun. Oo tamam. Sen kaç.
Abi hadi ben kaçacağım.
Ben seni koruyacağım. Sen kaç.
Tamam git git, sekiz elmasım var, sekiz elmasım var, git. Ya da korkanın çocuğu olmaz deyip dalacağım ya. Hadi oğlum dal şunlara. Dal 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 dal.
Nasıl dalayım ben?
Bak daldım, bir dakika.
Al kaç, al kaç.
Alıp kaçacağım ama nasıl?
Ölme. La daha fazla alma, daha fazla alma, kaç.
Dur! Dur kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs> Kaçtım. Abi.
Bu nasıl bir karakter ya?
Gidin. Gidin oğlum, bana getirmeyin. Gidin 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 gidin.
Zaten gelmiyorlar A F K. Aa, beraberiz şu an.
Abi. Abi yapmayın ya. Ne oldu ya? Şu elması al. Aferin. Tamam. Elması al. Aa öldü. Aa bir dakika. Vuracağım şuna. Şuna vuracağım. Şunu bir alayım. Hop, hadi. Helal.
Önde.
Aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Şunları da vuralım. Oğlum ben uzaktan iyi vuruyorum aslında.
Hop sana şöyle bir bomba.
Bir dakika.
Hop gitti.
Gelme. Gelme lan Franco. Oğlum ne çekişmeli maç geçiyor ya. Hayatımda böyle çekişmeli maç oynamadım. Lan gelmeyin. Aha bir dakika. üç iki bir. Kaçarım. Kaçtım.
Bitti.
Oh be. <laughs> Bir de geri geri kaçıyorum ultiyle arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok eğlenceliydi lan. Ben nasıl dört kişi öldürdüm sadece şu küçük fare. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada bir tane daha bir tane daha karakter gelecekmiş.
Bilmem.
Onu biliyor musun?
Sünger Bob gelecek herhalde.
Kenji mi? Yok lan. Kenji mi neymiş? Doğru mu o arkadaşlar? Bilmiyorum da tam tam araştırmadım. Ama anime karakteri gibi bir şey galiba. Yani tam bilmiyorum ama şimdi.
Ha şu samuray tarzı atlıyordu herkese.
Onu. Evet galiba o. Galiba o evet.
O gelirse var ya, of ben onu fırlarım.
Abi bak onu da Para bitti, para bitti, para bitti, para kalmadı. Bütün her şeyi veriyorum ya. Şimdi hangi modda deneyelim? Ee, bence savaş, topu.
Savaş topu.
beş ve beş oynayalım mı savaş topu beş ve beş?
Çok fazla ya.
Abi güzel ama güzel. Gel, güzel, güzel.
Hadi o zaman.
Çok eğlenceli beş ve beş savaş topu. beş ve beş savaş topunu seviyor musun arkadaşlar? Ben çok seviyorum bu arada. Kaleden kaleye falan. Oğlum büyük kaleler bu arada. Yani eğer benim oynadığım modsa kaleler çok büyük burada. O muymuş?
Bu ne oğlum?
Evet evet.
Sanki normal maç yapıyoruz.
Evet evet ve gördüğün gibi kocaman. Bu sefer karlı. Ben hiç karlısında oynamamıştım. Bir dakika gelmeyin. Fare var. Fare var gelmeyin. Fare var. Fare var.
Fare. Oo, hepsinin canını azalttım.
Fare var. Ha ben birini öldürdüm. Lan kim patlatıyor beni ya? Abi gelmeyin. Aha bir tane daha gitti. Bir tane daha. Hadi. Canı az, tam o da gitti. Oğlum hepsini ben öldürüyorum ha. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Allah Squeak. Allah şu Squeak'in var ya, Allah cezasını vermesin ya.
Vuruyor.
Şu Squeak var ya. Squeak. Tamam.
Gizli gidiyorum, hop çektim.
Git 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 git.
Bam, bam.
Abi Squeak, Squeak bomba atıyor buradan ya.
Allah.
Squeak'i kestiniz mi? Aferin tamam. Aferin. Ben şuna bir giriyorum. Allah ta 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 ta. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorum lan ben? Ta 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 ta.
Atamadık gol hala. Hadi.
Lan burada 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 burada. Hop. Aha aha. Bir tanesi daha gitti. Bir tanesi daha gitti. Oğlum ben herkesi kesiyorum. Siz niye gol atamıyorsunuz ki? Ben anlamadım. Ho, ho, hadi.
Atın artık. Atın atın hadi.
Hadi at artık şu golü. At. Aferin lan.
Sonunda Be.
Aferin lan Lola. Aferin lan. Çok eğlenceliymiş bu. Hadi oğlum gelin.
Bak şimdi bak bak bak. Hop gidiyorum.
Gelin oğlum. Gelin bir dakika. Minik fare.
Hop, çektim hepinizi.
Ta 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 ta. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Minik fare gol yiyoruz, kaçma.
Minik fare gol yemeyin. Oğlum durun, adamı kesiyordum. Nereye gittiniz? Yemeyin yemeyin yemeyin. Aha geliyorlar. Oğlum şunlara bak. Deli gibi geliyorlar. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Ta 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 ta.
Hadi.
Öldüm. <laughs> Abi tarayamadım ya. Tarayamadım. Oy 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 Bulito.
Oy, yapamadım ya.
Abi orada ben olsaydım var ya, combo bomba yapmamız lazımdı.
Gol yedik.
Yemedik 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 yemedik.
Geçmiş olsun.
Tuttum tuttum tuttum. Bir git bir git bir git, tamam hepsini kes. Oğlum ben bayağı kill aldım ha. En son benim skora bak. Bak bak sadece bak yani. Bak diye söylüyorum. Bak.
Anam kafama top geliyordu.
Abi şu, şu topu bir alın şuradan. Geliyorlar çünkü. Oğlum sana hayırdır lan. Lan ne oluyor lan? Gelmeyin. Oo Bulito. Bulito dur.
Aa, abi hadi ya, vurun artık be.
Abi haber versene. Haber versene ulti atarken.
Haber vermeme gerek mi var ya?
Evet abi haber vermene gerek var tabii ki.
Vurun işte.
Ben lan kafama göre şey mi, skill mi sallayayım?
Evet.
Abi ya bak sesliyiz bir de. Bazen bir şey yaparken haber versene.
Vuruyorum. Sen mi git?
Bir dakika geliyorum.
Gol yiyeceğiz.
Hayır yemeyeceğiz. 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 Ben dalıyorum. Ben dalıyorum. Bak ben daldım. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ben de çektim.
Hadi oğlum hadi oğlum. Vur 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 vur. Şuna da şuna da şuna da.
Kazandık.
Helal. Oğlum ben var ya herkesi ben bu arada haşladım. Bak kilime bak çabuk.
Bakalım en çok kim vurmuş?
on beş kişiyi öldürdüm. <laughs> Dedim oğlum sana çar çok eğlenceli. Bak gerçekten şu ana kadar oynadığım en eğlenceli çar olabilir ve altı yüz seksen T L'ye hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Ben çok eğlendim. Hiç şu çarda şu kadar şu kadar eğleneceğim var ya hiç aklıma gelmez.
Hadi bir tane daha savaş topu. Bir tane daha, bir tane daha.
Ciddi söylüyorum bak ya. Gel beş ve beş değil mi yine? Çok eğlenceli.
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok sarıyor beş ve beş arkadaşlar ya. Bu arada klanda yerimiz yani hala yok. Birkaç kişi çıkıyor yeniden hemen birileri giriyor arkadaşlar. Onun için siz klanı not alın arkadaşlar. Hemen boş Hemen gelin, hemen gelin. Evet, minik fare tekrar sahalarda. Forvet fare. Forvetin. Abi beni Intel istedi, Milan istedi, ben gitmedim.
Gizli gidiyorum.
Allah durun. Oo, oo bir dakika oğlum.
Topladım, vurun.
Şunu yaparken haber versen. Ah.
Haber vermeme gerek yok bunu. Sen beni görüyorsun orada koşuyorum.
Abim var abi, ben seni görmüyorum abi. Ben seni ketçap ketçap gol attı.
Görüyorsunuz bu arada.
Görmüyorum abi, görmüyorum. Ben özellikle ben skill atıyorum ya adamlara.
Bak tekrar aynısını yapacağım. Tekrar yapacağım.
Bak adamlara skill atıyorum ya adam. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Grom kesti. Vallahi kesti.
Hop tekrar topladım da takım kötü ya. Bayağı kötü.
Takım arkada, takım arkada. Bir dakika. Forvet, forvet fare geliyor. Forvet fare. Bekleyin abi. Sen bir yat bakayım koçum. Şu elemanı bir şuradan bir alalım. Buna da bak bak kesiyorum. Bak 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 bak. Yardım edin, yardım.
Ben gidiyorum, koşuyorum.
Oğlum bizim takım nerede lan? Ben burada beş kişiyle savaşırken bizim takım nerede arkadaşlar?
Atamadım, atamadım, atamadım.
Atamadım anne. <laughs> Dur geliyorum. Taşlarımı yiyin. Taşlarımı yiyin. Taşlarımı yiyin. Bir dakika. Hop. Abi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Bak buradayım. Bak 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 bak. Herkes yiyorum. Yardım edin. Lan kale bomboş. Allah'ın cezaları. Kale bom helal.
Attım, attım.
Bak orada ben o kadar savaştım. Herkes şahit. Herkes şahit. Herkes şahit. Herkes şahit benim orada ne kadar savaştığıma. Herkes gördü. Çok eğlenceli ya.
Ben görmedim.
Çok eğlenceli. Nasıl görmedin ya? Video izleyenler gördü abi.
Yok ben görmedim.
Video izleyenler gördü mü gördü. Benim için bitmiştir. Ya bu Squeak'i bana özellikle mi veriyorlar ya? Ya şu Squeak herkeste var mı arkadaşlar? Ben de niye <laughs> bu Squeak?
Bende de yok.
Ya bu Squeak var ya, her yerden çıkıyor yemin ederim ya. Abi bir dakika. Ha bak.
Bak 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 geliyorum.
Bak bombalara bak, bombalara bak. Ben geliyorum ben. Aa nereye gittin? Squeak nerede? Yat oğlum aşağı. Yat oğlum Squeak. Yat oğlum Squeak. Aynen. Bak dojladım.
Oy nasıl dodge'ladım.
Dojladım, dojladım, dojladım. Hadi ya canım az, canım az.
Ama öldün.
An sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun?
Bak şimdi bak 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 bak.
Abi gitti gitti gitti. Ben orada savaşırken güzelim elmasları şey, kaptırma. Kaptırma. Kaptırma dur. Frank neredesin? Squeak.
Renk ölü.
Squeak, Squeak neredesin? Squeak, Squeak neredesin? Squeak. Oğlum ne oldu? Adam attı herkesi.
Öldü.
Hop.
Sen niye oraya gittin ama? Sen de git.
Oğlum kaçamaz ki.
Sen de bir çık çık ölme.
Kaçamaz. Kaç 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 kaç. Bas gaza, bas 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 bas. Geri geri geri. Bir dakika. Tamam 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 tamam.
Tamam kaç.
Dur şuradan vurayım, taş atayım şunlara. Taş atmaya devam. Oğlum dur, Squeak'in bombasını getirme.
Bizimkisi öldü.
Squeak'in bombasını getirmeyin, durun. Aa tamam. Ana bana attı son anda.
Tamam bak ben buraya saklanıyorum. Kimse yok burada.
Sen saklan, tamam sen saklan, ben halledeceğim.
Ben yokum.
Gelin lan, gelin. Neredesiniz? Oh, lan ben nasıl öldüm lan? Ben nasıl öldüm?
Neyse kazandık. Kolay maç.
Neyse ben intihar bombacısı, mükemmel minik fare ve forvet ayrıca olarak elimden geleni <laughs> yaptım.
<laughs>
Oo otuz altı K olmuşum. Çok iyi çar ya. Ben bunu mainlerim abi. Ha destansı güzel bir şey. Yok abi. yüz güç puanı.
O zaman bir sekiz yüz kupa gelir ya.
Dur bakayım sekiz yüz. Oha. sekiz yüz kupa mı? Ya ne yaptın ya?
E zaten yüz kupa oldun şimdi.
Ne yaptın ya? Nerem, nerem yüz kupa? Nerem yüz kupa? altmış iki.
Tamam, ne fark ediyor altmış iki ya yüz ya.
Ya abi izleyiciler ne derse o olur. İzleyiciler ne, ne isterse, kaç kupa derse o olur abi. Bir maç daha oynarsak ve kazanırsak yıldız açacağım.
Hadi o zaman.
O zaman gel bir tane daha maç. Gel savaş topu beş ve beş.
Oo, sev- sevdim sevdim.
<laughs> Sevdim, ben de çok sevdim. <laughs> Bak bu maç zor olacak ha, haberin olsun. Haberin olsun.
Hiçbir şey olmaz.
Geliyorum. Squeak. Squeak var mı? Yok. İlk kill aldık. İlk kill aldık arkadaşlar. Ben bir dur bakayım. Oo. Ben bir gol atayım ya. Hiç gol atmadım.
Ben atayım, ben atayım.
Ben atayım ya. Ben atayım.
Ben atacağım.
Hadi çekil. Çekil. Çekilin. Çekilin. Abi açın önümü. Açın önümü. Gol!
Gel gel gel. Uf be.
<laughs> Gördün mü?
Hepsini çektim öyle işte. Ben çektiğim için attın he.
Fena. Abi onu çekmeseydim var ya öyle bir atamazdım ki gerçekten. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Lan öldüm lan. Oğlum dursanıza.
Bu kim lan?
Kim o? Kim?
Sen sen bir git ya.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bak şimdi.
Dur atma, gol atma, beni bekle.
Bak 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 bak.
Dur savaşı. Oğlum şu Janet uçuyor. Janet uçuyor. Janet uçuyor. Lan insene artık aşağı.
Kaçıyorum ben, yardım edin.
İn aşağı, in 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 in. Arkandayım, geliyorum. Kovalıyorum, kovalıyorum. Lan bu yine uçtu ya. Oğlum.
Allah kahretmesin, biriniz de vurun artık be.
Abi o çar uçarken o çara vurulmuyor, anladın mı? Vurulmuyor, vurulmuyor.
Arkadaş yarım saattir top taşıyoruz. Kimse korumuyor ya.
Gelmeyeceksiniz. Gelmeyeceksiniz. Bir dakika. Oğlum ne oldu? Dur dur dur, adam gol attı.
Adam gol attı. Gol attı.
<laughs> Bir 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 bir. Tamam bekle. Bu iş bizde.
Biz yenilmeyi hak ettik.
Hayır abi hak etmedik ya. Bekle abi. Bekle. Top nerede? Top. Top nerede? Allah'ın cezaları. Top nerede? Top nerede?
Top burada ortada, daha kimse dokunmadı bile.
Aha tamam öldürdük. Ben gol atıyorum.
At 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 at.
Ben gol atıyorum. Oo, gördün mü? İki gol <laughs> attım.
Helal.
<laughs> Ve yıldız oyuncu olurum işte böyle.
Bizim asistlerimiz nerede arkadaş ya?
Aha geliyor bir tane. Lan nasıl oğlum? Beş tane daha kupa kazanmam lazım.
Hadi hadi.
Bana var ya hep böyle oluyor arkadaşlar. Bir kupa kasıyorum tamam mı? Orada yıldız gücü bakıyorum bazen az kalıyor. Aa şunu da yapayım, aa şunu da yapayım, şunu da yapayım derken bir türlü Brawl Stars'tan çıkamıyorum var ya. O kadar sinir bozucu ki. Aha bir kilo aldık. Dalıyorum. Dalıyorum. İşte bu. İşte bu. Ta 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 ta.
Hepsini ben aldım.
Hadi hadi.
Bunu da ben aldım.
Bir dakika Bulito vuruyorum. Vuruyorum. Vuruyorum.
Hop.
Abi bana yine Grom o atıyor ya uzaktan var ya. Hasta.
Hadi.
Helal.
Helal.
Fatsalı. Fatsalı. Gördün mü Fatsalı? Samsun.
Fatsalı mı?
Samsun'da adamın adı Fatsalı'ydı. Hemşeri.
Belki başka bir anlamlı.
Geliyorum. O ne demek ya? Başka anlamı mı var? Grom gel buraya. Yat aşağı. Yat aşağı sen de yat. Oğlum önüme çıkmayacaksınız. Bu farenin önüne çıkmayacaksınız ha. Haberiniz olsun. Allah. Ta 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 ta. Hadi oğlum canları çok az. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum lan.
Ya vursanıza.
Abi top nerede ya? Top nerede ya?
Gözüküyor ya ekranda sağ aşağıda.
Geliyorum. Geliyorum topa doğru. Topa doğru geliyorum. Top bizde. Top bizde. Sıkıntı yok. Her sektir. Her sektir.
Bekle, çimenlerden hız alacağım.
Dur bibi, dur şu bibiyi bir keselim. Tamam bibiyi kestik. Şuradan Mortis'e giriyorum ben. Ben yanlış kişiye girdim galiba. Olsun, sıkıntı yok. Abi hadi Mortis'i kestim. Mortis'i kestim. Lan sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Üç kişinin önünde.
Ova!
Gol attı.
Dört kişinin arasından geçtim, vurdum.
<laughs> Harbi gol attı. Helal lan. Helal lan. Evet. Yıldızımızı açıyoruz. Bakın. Gizemli. Gizemli hadi lan. Hadi lan. Aha kostüm. Aha B'ye kostüm çıktı. Uğur Böceği B. Bu da artık günün şeyi olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, Moe'yi sevdiniz mi?
Kazancı.
Moe'yi kaç saat? yirmi dört saat oynayacağım. Kaç kupa kasayım? Onu da yazın arkadaşlar. Moe'yi ben çok sevdim. Aşırı sevdim. Bayıldım. Ya gelecek zaten arkadaşlar. Siz de oynarsınız. Bence çok seveceksiniz. Bak ben buna yüzde yüz eminim. En çok oynanan çarlardan biri olacak. Bence çünkü çok eğlenceli. Eğer video hoşunuza gittiyse bir tane like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Hangi elma şeyi açayım? Elmas diyorum ya. Ne elması abi? Hangi yıldız gücünü açayım? Şu taş sektirmece mi yoksa aşırı hız mı? Onu da yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum Bulut'a. Bir şey diyor musun?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.